Gökberk Demirci T Z sögüsini gizlemedi, ol dünneyi ovadan zenani. Meşhur aktör Gökberk Demirci. Ölenmekçi bolan uzak vakti koldaşı Özge Ağız'dan birden ayrıldı. Bu bölünüşük. Bilinçe hepte biri söhbetleşlik teması boldu. D Y Mak'tan ve şahsi durmuşu hakta hiç saat balaşmaktan saklanandan so, ovadan aktör ayırso yüregini tizel sögine A Ç D. Kabul edişlikte kameralar bilen düşürülen Demirci. Kapdalında kayak gözelligi gözüne seredip bilmedi. Şol gün akşam. Metbugati soraklarına vogap beren aktör. Dünni ovadan zenani deyip, sögülisine haran galandigin melim etti. El bilen kabul edişlige gelen Raal. G Y Z L haydaki akim pozisyaları bilen ünsü özüne çekti. Gökberk Demirçi'ni gati begenip, biraz vakt rahatlanmadik vanküerler tiz vaktan. Sosyal medyada mülerçe halanmagi ve tescilleri aldılar. Ovadan gara könek giyin aşağı. Tebigi güzelligi ve spay hissiyeti seple akşam iköp gürlen üzleri birine öjüldü. Metbugat ondan. Gatnaşıklar haçan başlandı. Deyip soranlarında. Demirci Y L G R D Y ve kalk sözler eterlik D L, gözler hemmesine adar, deyip vogap verdi. Kuplerler ali akin çeşmelerine gör, birinci A biri gizlin tanşarlar, öne. Gatnaşıklar yeni resmi etmek için dogru pursata garaşarlar. Aratinam Gökberk Demirci, Arilişandan so K N dörü baştan geçirendigi adyar. Öne T Z sögüsü bilen durmuşa ve sök bolan yinemini gatadan dikeldir. Kuplerler ali saçak başında Y G Y'den pişirdaşmay, yelirişleri ve ürekten ednin hareketleri. Yüzden düşmedi. Sosyal medyadaki tesciller ik. Bölündü. Kibirleri aktörü goldan dayıklarını melim edip, Gökberk bakta minasip. Kibirleri öki gatnaşıklar yeni görkezin, özge bilen sögüsüne attan çıkarmak asat D L dediler. Şelerde bolsa, Gökberk Demirci T Z sögüsünü busanç bilen dün melimeden alidi. Akşamı ayrında Raal medançada ellerini kaldırıp, metbugata Y L G R Y P. Hoşlaştı. Gökberk'i T Z sögülüsü için maşini gapisini A Ç P. İçeri girende elini tutmagi oları berk baglanşigon görkeznalidi. Bu T Z sögi sögüsüne uzak ömrü.
Ve nikalaşjaktigi yaşda gelmeyecektigi en bilesi geliciligi çeşmesine öjrülen hem bolsa. Meşhur aktori, ol dünneyi ovadan zenani sözleri. Uzak vaktlap tablisalarda alanar. Kuplerler ali sögi hekasi barada sahnane ayrısında aranma şişeye. Metbugata bolan giziklanmani hasam arttırdı. Gökberk Demirci, T Z dosti bilen dostunu doglan gününde duşuştuyordu. Şol gün akşam biraz sohbet ettiler, akşamı ayrına çenli hatta. Telefon belgilerini çalıştılar ve aragatnaşıkta bolmak kararına geldiler. Şondan biri raal. Metbugattan daşta durmagi salasada, biri-birini Y G E'den görler. Şelerde bolsa, vakti geçmegi bilen. Olari gatnaşigi şele bir güçlendi velin, sögüsünü gizlemek manisiz boldu. Klosekin dostlarini pikiriçe, Gökberk'i T Z'ye sögülüsü sungat dünsinden deyle. Has öneke durmuşta aşağın ve ünsi özüne çekmen aşağıl. Kiagini üstünde duran iş dünsinde üstü.